Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Garnizon Komutanlarımızın kıymetli il başkanları, rektör hocam, hocalarım, belediye başkanı. Elbette sıkıntılarımız vardır. Dünyanın problemi var. Elbette.
Gerçekten zorlu bir süreçten sonra birlikte bayram kutluyoruz. Pandemi sürecinde her birimiz, her birimizin ailesinde belki hem hastalığı geçiren, hatta kaybettiklerimiz oldu. Bu süre içerisinde ilk geldiğim günlerde bir bayramı beraber kutlamıştık. Ondan sonra bir yıl sonra tekrar şimdi beraberiz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz fakat arada kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Özellikle ben de sağlık çalışanlarımıza minnet duyuyorum. Afyonkarahisar'da kontrolü hiçbir zaman elden kaçırmadık. Bunda İl Emniyet Müdürlüğümüzün ve jandarmamızın çok büyük ve vefa gruplarının çok büyük katkısı oldu. Gece gündüz çalıştılar, alanlarda, kontrollerde oldular. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ayrıca dün şehit ve gazi ailelerini ziyaret etme fırsatı buldum. Milletvekillerimizi de takip ediyorum. Onlar da ziyaretlerde bulunuyorlar. Büyük fedakarlıkla Afyonkarahisar gerçekten şehitler ve gaziler diyarı. Evlerine gittiğimizde biz onlara moral vermek için, evlat olmak için onların yanına gittiğimizde onlar bize moral veriyorlar. Onlar bizlere dua ediyorlar. Ben her seferinde bambaşka duygularla çıkıyorum onların yanından. Onlara da minnet duygumu bu bayram vesilesiyle bir kere daha sunmak istiyorum. Ben gizemli şehir diyorum. Öylesine gizemli şehir demiyorum. İşte içinde bulunduğumuz mekan da bambaşka tarihi bir alan. Kalenin eteklerinden itibaren ilçelerimiz dahil her bir sokağa girdiğimizde sanki tarih bizimle konuşuyor bu şehirde. Binlerce yıl öteden, özellikle ilk Türk Türk boylarından itibaren, yerleştikten itibaren milletimizin sesi kulaklarımızda hala çınlıyor. Bu topraklarda bayram kutlamanın mutluluğu çok farklı. Ben bu vesileyle tekrar tüm Afyonkarahisar'ın ve milletimizin bayramını kutluyorum.
Sayın Valim.